Kocamın kardeşi beni giyinirken izliyordu. O an her şey değişti. O sabahın ilk ışıklarıyla ev sessizdi. İçeride ince bir tedirginlik vardı, sanki herkes nefesini tutmuştu. Ben, aynanın karşısında, en sevdiğim elbisemi giymeye çalışıyordum. Kalbim hızlı atıyordu ama sebebini bilmiyordum. Aniden kapı hafifçe aralandı ve kocamın kardeşi, Okan, sessizce içeri girdi. Gözlerim onun üzerinde dondu kaldı. Neden buradaydı? Neden beni böyle izliyordu? Giyinirken tüm mahremiyetim ellerinden kayıp gidiyordu. Bir anlık şokla, kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. Okan'ın gözlerindeki o soğuk, anlam veremediğim bir bakış vardı. Konuşmadı, sadece izledi. İşte tam o sırada telefonum çaldı. Ekranda kocamın adı görünüyordu. Elimi titreterek telefonu açtım. Neredesin? Bugün önemli bir toplantım vardı, beni araman gerekiyordu, dedi sert bir sesle. Ama ben hala donup kalmıştım, gözlerim Okan'dan ayrılmıyordu. O an fark ettim ki, evde yalnız değildim. Beni izleyen bir göz vardı. Ama neden? Hangi sır saklanıyordu? Okan sessizce kapıdan çıktı, ardında fısıltılar kaldı. İçimde büyüyen bir korku, anlayamadığım bir ihanet hissi. Kocamın kardeşi, evimizin sırlarını biliyor muydu? Yoksa o da mı bir parçasıydı bu gizemin? Evin sessizliği, kalbimde çalan alarmın sesiyle doldu. O an anladım, bu sadece başlangıçtı. Bu sessizlik, fırtınanın öncesi saklı tehditler taşıyordu. Kendi kendime sordum, bir an önce bu sır perdesini kaldırmalıyım. Ama ya gerçek, düşündüğümden daha karanlıksa? Gözlerim doldu, nefesim kesildi ve orada, aynanın karşısında, hayatımın en büyük savaşına başlamaya hazırdım. Hayatımı anlatmaya başlamadan önce, önce kim olduğumu ve çevremdekileri anlatmalıyım. Ben, Elif. yirmi sekiz yaşındayım ve kocam Ahmet ile İstanbul'un en seçkin semtlerinden birinde yaşıyorum. Ahmet, iş dünyasında oldukça başarılı bir adam, güçlü, etkili ve dışarıdan bakıldığında her şey mükemmel görünüyor. Büyük bir holdingin yönetim kurulu başkanı ve onunla evlenmek, benim için sadece bir aşk değil, aynı zamanda güvenliğin ve prestijin simgesiydi. Ama herkes göründüğü gibi değildi. Ahmet'in kardeşi Okan ise tam tersi bir karakterdi. Gözlerden uzak, kendi halinde, sessiz ama varlığı her zaman rahatsızlık vericiydi. Evimizin içinde onun varlığı her zaman bir gölge gibi dolaşıyordu. Onu kimse pek önemsemezdi ama ben bir şeyler hissettim. Belki de hepimizin görmezden geldiği o ince çizgide duruyordu.
Ahmet ile benim hikayemiz, birbirimizi genç yaşta bulmamızla başladı. Üniversitede karşılaşmıştık. O hayallerini kurduğu şirketin patronu olmaya adım adım ilerlerken, ben kendi sanat kariyerimin peşindeydim. Ama onun yanında kendimi tamamlanmış hissettim. Evlendik ve birlikte büyük bir hayat kurduk. Ama bu hayatın içinde görünmeyen çatlaklar vardı. Dışarıdan bakınca parıldayan o saray, içinde çatırdadı. Kocamın iş baskısı, sürekli seyahatleri ve ilgisizliği beni yalnızlığa itiyordu. Ama en kötüsü, evde gözlerden kaçan bir varlığın, Okan'ın varlığıydı. Onun gözleri beni hep takip ediyordu. Neden? Kimse sormuyordu ama ben hissediyordum. Evimizde kahkahalar ve mutluluk pozları arasındaki o suskunluk, aslında büyük bir fırtınanın sessiz işaretiydi. Benim kalbimde hep bir soru vardı: Okan neden bu kadar soğuk ve uzak? Kardeşim dedikleri adam neden bana bu kadar garip davranıyor? Ve o gün geldiğinde, o soğuk gözlerin içindeki gerçeği gördüm. O an, tüm hayatım değişti. Her şeyin en başında, aslında olanları hissetmiştim ama görmezden gelmek istemiştim. Bir gece rüyama girmişti o kişi, evimizin temizlikçisi Meryem. Meryem, kimsenin dikkat etmediği biriydi. Yıllardır bizimle çalışır, sessizce evin işlerini yapardı. Ama bir gece rüyamda onu gördüm. Meryem'in yüzü ciddiydi, gözleri derin ve doluydu. Elif, dedi fısıltıyla, dikkat et. Kardeşi sadece izlemekle kalmıyor. O evin içinde gizli kapılar var. Düşmanlar yakında. Güvenme kimseye. Uyanır uyanmaz kalbim hızla atmaya başladı. O geceyi hiç unutamam. Gözlerimi kapattığımda Meryem'in sesi kulağımda yankılanıyordu. Ama kim inanırdı temizlikçiye, değil mi? Gündüzleri o sessiz, nazik kadın, gece rüyalarımda bir uyarı meleği gibi vardı. İçimde bir korku büyüyordu. Ahmet'in kardeşi Okan'a dair bir şeyler saklanıyordu. Oysa ben ona hep sempati duymaya çalışmıştım. Meryem'in söyledikleri sadece bir rüya mıydı? Yoksa içimdeki hisler doğruydu. Bilmiyordum ama tek emin olduğum şey, tehlikenin kapımızda olduğuydu. O günden sonra, evin her köşesinde Okan'ın gözleri vardı sanki. Sanki her an saldırıya uğrayacakmışız gibi bir korku sardı beni. Ama kimse bunu bilmiyordu, çünkü ben bile kendime itiraf edemiyordum. Meryem'in uyarısından sonra, zihnimde binlerce soru vardı. Okan'ı suçlamaya hazır mıydım? Kocamı incitmek istemiyordum. Ahmet her ne kadar soğuk ve mesafeli olsa da, onun tarafını tutmak doğaldı.
Ama içimdeki ses, bir şeyler yanlış, diyordu. Günler geçtikçe Okan'ın hareketleri daha da tuhaflaşmıştı. Gözlerindeki soğukluk yerini sinsiliğe bırakmıştı. Bir gün, Okan'ı evden dışarı çıkarken gördüm. Elinde gizli bir zarf vardı. Ona doğru yaklaşırken kalbim çarptı. Konuşmalı mıydım? Yoksa susmalı mıydım? Kararsızdım. İçimde iki ses çatışıyordu. Sus ve her şey yolunda devam etsin ve gerçeği öğren, kendini kurtar. Sonunda derin bir nefes alıp kararımı verdim. Okan'la yüzleşecektim. Ama bunu yaparken temkinli olmalıydım. Çünkü bildiğim bir şey vardı, bu oyun kolay değildi. Okan'ı takip etmeye başladım. Her hareketini, her bakışını not ettim. Bir an için bile gözlerimden kaçmadı. Çünkü hayatımın kontrolü artık benim elimdeydi. Gizli zarfı açtığımda içinden çıkanlar dünyamı başıma yıktı. İçinde Ahmet'in ve Okan'ın bana karşı bir plan kurduğunu gösteren belgeler vardı. Evimizin dışındaki iş anlaşmalarından, benim hakkımdaki karanlık planlara kadar her şey kayıt altındaydı. Bu ihanetinin gerçekliği karşısında donup kaldım. Okan sadece izlemiyordu, o planların içinde aktif olarak vardı. Okan'ın Meryem'e ve bana yaptığı uyarılar, aslında kendi suçluluğunu gizlemek için bir oyunmuş. Ahmet ise yıllardır bana yalan söylüyordu. Bu gerçekle yüzleşmek acıydı ama artık kaçış yoktu. İçimde büyüyen bu yangın, beni yıkmakla kalmıyor, yeniden doğmam için de bir fırsat oluyordu. Ahmet ile tanıştığımız ilk günleri düşündüm. O zamanlar her şey masum ve saftı. Üniversitenin bahçesinde bir tesadüf eseri karşılaşmıştık. Gözlerinde o zamanlar sevgi vardı. İş hayatına atıldığı ilk yıllar, Okan ile kardeşlik bağları çok güçlüydü. Üçümüz birbirimizi tamamlardı. Ahmet benimle evlendiğinde her şey güzel görünüyordu. Ama zamanla değişti. İşler büyüdü, baskılar arttı ve ilişkiler bozuldu. Ahmet'in gözleri iş dünyasının sertliğiyle dondu. Okan ise bir adım geri çekildi, sessizleşti ama gözleri hep bir şeyler izliyordu. Bu hatıralar kalbimde hem sıcak hem de soğuk bir fırtına yaratıyordu. Geçmişin kırılganlığı bugünün acısıyla birleşiyordu. Gizlice Okan'ın telefonunu dinlemeye başladım. Konuşmalar, mesajlar, saklı dosyalar. Her şey önümdeydi. Kocam ve kardeşi beni hayatlarından tamamen çıkarmak için plan yapıyorlardı. Daha da kötüsü, Okan'ın evimize getirdiği gizli bir kadın vardı. Onun varlığını öğrendiğimde içimde bir yer tamamen kırıldı. Bu ihanet sadece fiziksel değildi, kalbimi parçalayan bir ihanetti. Ama ben güçsüz değildim. Tüm bu karanlık oyunlara karşı savaşacaktım. Sessiz ama kararlı bir şekilde planımı yapmaya başladım. Okan ve Ahmet'i yakaladım. Evimizin en sessiz köşesinde, hiçbir kelime sarf etmeden, sadece bakışlarla konuştuk.
Okan'ın yüzündeki o soğuk ifade, Ahmet'in şaşkın bakışları. Her şey açık ve netti. Bu sessizlik, en büyük cezalardı. Söylediğim ilk cümle kısa ve keskin oldu, bitti. Onların oyunları sona ermişti. O an, güç benim elimdeydi. Ahmet'i boşamaya karar verdim. Okan'ı evden kovdum. Tüm hesaplar donduruldu, şirket içindeki sözleşmeler yeniden düzenlendi. Kendi ayaklarımın üzerinde durmaya karar verdim. Artık kimse beni kandıramazdı. Bu acı deneyimden güçlenerek çıkacaktım. Hayatımın kontrolünü yeniden ele almak en büyük zaferimdi. Meryem, valizini toplamaya başladı. Görevim bitti Elif Hanım, dedi, sadece seni kurtarmam gerekiyordu. Gözlerimde bir yaş belirdi. Onun varlığı, hayatımın en karanlık anında bir ışık olmuştu. Kapıdan çıkarken ardında bıraktığı sessizlik, yeni başlangıçların habercisiydi. Yeniden doğdum. Artık geçmişin acıları beni tanımlamıyordu. Kendi ayaklarımın üzerinde duruyordum. Yeni bir aşka yelken açtım, bu sefer gerçek ve saf bir sevgi. Hayatın anlamını öğrendim, ihanet bile bazen yeniden başlamanın habercisidir. Bir gece sokakta yürürken Meryem'i gördüm. Başka bir evin kapısını çalıyordu. Gözleri aynı ciddiyetle parlıyordu. Anladım ki, onun görevi henüz bitmemişti. Yeni bir hikaye, yeni bir savaş başlamak üzereydi. Eğer bu hikaye seni etkilediyse, lütfen beğen tuşuna bas, aşağıya yorum olarak sen olsan ne yapardın yaz ve kanala abone olmayı unutma. Şu anda ekranda çıkan başka bir hikaye daha var, onu da izleyebilirsin. O hikaye seni belki daha da fazla etkiler. Görüşmek üzere.